Hazretleri Fatih Sultan Muhammed Han'ı tutuyor. Diyor ki sen burada gereksin diyor. Sen burada gereksin diyor. Yavuz Sultan Selim Han birisi rüyasında görmüş. Selim'im dedi diye, Abdülhamit Han için de anlatırlar bunu. Selim'im dedi diye bütün diyor, vallahi diyor Hasan Can'a, sen beni tutmasaydın, engel olmasaydın Devleti Hümayun'un bütün kasasını ona sadaka olarak verirdim diyor. Düşünebiliyor musun Hasan Can? Muhammed Mustafa bana Selim'im demiş diyor. Yavuz Sultan Selim Han buraları gelip fetheden, buralara Osmanlı'nın damgasını vuran zattan bahsediyoruz. Evet, işte bu yaşadığımız, bugün yaşadığımız İslam hayatında da evet, bu muhabbeti bizim muhafaza etmemiz lazım. Bu muhabbeti muhafaza etmemiz, koruyabilmemiz için geçmişte bu muhabbet adına sarf edilen emeklere sahip çıkacağız. Bu muhabbet yolunu bize açık tutanların emeklerine sahip çıkacağız. Hafız Mustafa Efendi'nin emeğine sahip çıkacağız. Hayri Baba Hazretleri'nin emeğine sahip çıkacağız. Allah dostlarının Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahsenun diye Allah'ın Kur'an'da bildirdiği o dostlarının emeğine sahip çıkacağız. Medine'deki sohbette de dedim, sevmekle mümkün bu. Allah'ın aşkına ulaşmak Hazreti Muhammed Mustafa'yı sevmekle mümkün. Hazreti Muhammed Mustafa'yı sevmek takva ehli olmakla mümkün. İttikayla mümkün, Allah'tan korkmakla mümkün. Hazreti Muhammed Mustafa'yı sevmek takvayla mümkün. Takvayı nasıl elde edeceğiz? Hafız Mustafa Efendi gibi zatları sevmekle mümkün. Başka türlü takva ehli olamayız biz. Başka bir şekli yok bunun. Osmanlı'da da böyleydi. Şeyh Edebali evet bunu gösterdi. Bu yolun muhabbet yolu olduğunu bize gösterdi. Hacı Bayram Veli bunun muhabbet yolu olduğunu gösterdi. Mevlana Celaleddin Rumi bunun muhabbet yolunu olduğunu gösterdi. Şah Abdülkadir Geylani bu yol muhabbet yoludur dedi. Ebu'l Hasan Karakani bu yol, bu kapı muhabbet kapısıdır. Bu yol muhabbet yoludur dedi. Hafız Mustafa'lar, Hayri Babalar bu yol muhabbet yoludur dediler.
Evet, Mevlana'yı seven bir Yaman dede var. Medine'ye gelirken otobüste konuşmuştuk. Bu Yaman dede bir Ermeni vatandaşı. Kayseri'nin Tavas ilçesinde yaşıyor. Mevlana'yı çok seviyor. Farsça öğreniyor, öğretiyor vesaire. Bu Yaman dede öyle bir şekilde bir muhabbete tutuluyor ki, bakın ben size onun Allah Resulü için yazdığı, Allah Resulü için söylediği kasideden okuyacağım. Bu Yaman dede uzunca bir süre gizli olarak, Müslüman olarak yaşıyor. Hanımının kızının bir kızı var, bir de hanımı var. Haberi yok. Çünkü haber olsa o zaman Ermeni işte kilise haber olacak, afaroz edecekler vesaire, korkuyor. Uzun bir zaman sonra geliyor hanımına diyor ki, bakıyor olacak gibi değil. Ben Müslüman oldum diyor. Hanımı kızını da alıyor, bunu terk edip gidiyor. Bu Yaman dede Peygamber Efendimiz için şu kasideyi, şu naatı yazıyor. Gönül hun oldu şevkinden, boyandım ya Resulallah. Hatırladınız değil mi? Birçoğunuz duymuşsunuzdur bunu. Sesi güzel hafızlarımız bunu güzel gazel kaside olarak söylüyorlar. Şimdi birazdan Ekrem hocama da bunu söyleyerek sohbetimizi de noktalayacağız. Akşam ezanı okundu galiba, değil mi? Evet. Fazla da sözü uzatmayalım. Hurmalarla ilgili birkaç kelam da edeceğim en son. Ondan sonra Fatiha diyeceğiz. Gönül hun oldu şevkinden, boyandım ya Resulallah. Nasıl bilmem bu hicrane, dayandım ya Resulallah. Ezel bezminde bir dinmez figandım ya Resulallah. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Yanan kalbe devasın sen. Muazzam bir sehasın sen. Dilersen runumasın sen. Habibi kibriyasın sen. Muhammed Mustafa'sın sen. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Evet, Ekrem hocamdan dinleyelim.